Evet, şimdi dairenin alanını hesaplayalım. Çemberin çevresini limitle hesapladık. Yani aynı işlemleri yapacağım gerçekten. Hiçbir farklılık yok. Sadece onda uzunluk hesapladık. Burada alan hesaplayacağız. Şimdi tabii daire olduğu için bu yine aynı şekil ama içi taralı, yani bu bir bölge kaplıyor. Çember bir bölge kaplamıyor. O zaman da sadece uzunluk hesaplayabiliyoruz. Neyse, bunlar önemli değil. Şimdi yine bir kiriş çektim ve kirişlerin köşesini AB dedim. Ve bunları birleştirdim. Böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi buraya teta açısı dedim. Bir önceki teta ile ilgisi yok bu arada. Tamamen yeni bir açı. Buralarda R ve R birim kadar. Değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar bu üçgenlerin içine kaç tane ben? Üçgenlerin içinde değil. Bu çemberin... Çember değil. <laughs> Tamam. Burada bir bip sesi gelecek. <laughs> Çok saçma oldu. Tamam. Evet, buradaki dairenin içine kaç tane bu üçgenlerden yerleştirebilirim? Aynı bir önceki videoda olduğu gibi 2pi bölü teta kadar. Ama bir önceki videoyu izlemeyip de bunu izleyenler için ben bir kez daha açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bunun 60 derece olduğunu bir hayal edin. 60 derece, buraya da bir 60 derece, 60 derece, 60, 6 tane üçgen çizebilirim. 30 derece olsa burası 360 bölü 30'dan 12 tane olacaktı. O zaman 360 derece bölü 360 derece değil pardon. 360 bölü teta kadar ben bunun içine üçgen yerleştirebilirim bu dairenin içine. O zaman yazıyorum dairenin içine. Arkadaşlar 360 bir derece, biz burada tane yani bir birimden bahsettiğimiz için 360'ı radyan cinsinden 2pi almalıyız. İçine 2pi bölü teta kadar üçgen çizilebilir. Ya da çizilir diyeyim. Tamam, dairenin içine bu kadar üçgen çizdik. Peki bu kadar üçgen çizdiğimizde oluşan alan ne olur? Onu da şöyle hesaplayalım. Arkadaşlar sinüs ile alan teoreminden burası 2r çarpı sin teta bölü 2 değil mi? OAB üçgeninin alanı eşittir r kare sinüs teta bölü 2. Bakın burada r kare var, burada pi var. Böyle bir yaklaştık sanki, değil mi? Pi r kare çıkacak gibi duruyor. Bakalım. Şöyle yapalım. Bu kadar üçgensel bölge ve bu da o üçgensel bölgenin bir tanesinin alanı. Onun hepsini bulmak istiyorsam bu sayıyla bu sayıyı çarpmalıyım tabii ki. O zaman 2pi bölü teta çarpı r kare sinüs teta bölü 2. Buradaki ikiler birbirini sadeleştirdi. Eşittir pi r kare çarpı sinüs teta bölü teta kalmış oldu. Şimdi ama şimdi daireyle bu ne alaka? Tamam, hani bu üçgen çizdik ama bir fire oluşur değil mi? Bunları tarasam Burası tamam da burada bir boşluk var. Bunu nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Üçgen sayısını sınırsızca arttıralım. Yani üçgen sayısı sonsuz tane olsun. O zaman fi de sıfıra gider mantıken. Ama üçgen sayısının burada şimdi üçgen sayısıyla ne ile ilgili bir şey yok ki. Teta var. Onu nasıl kullanabiliriz? Arkadaşlar üçgen sayısı fazlalaştıkça, üçgen sayısı daha da fazla olsaydı her bir üçgenin gördüğünüz gibi bahsettiğimiz tetası buraya alfa diyelim çok daha küçülecekti. İşte bunu da böldüm daha da küçülecekti. O zaman alfa sıfıra gidiyor o zaman. O zaman bunu da sonsuza götürürsek teta da sıfıra gider. O zaman bunun limitini hesaplamamız lazım. Limit teta giderken sıfıra pi r kare çarpı sinüs teta bölü teta. Pi r kareyi dışarı attım. Teta ile bilgileri yok. Pi r kare çarpı limit teta giderken sıfıra sin teta bölü teta. Arkadaşlar bu da gerek sıkıştırma teoremi gereğince ya da bunu seriyi açıp böldüğünüzde de görebilirsiniz. Bu limitin değeri ya da L'Hopital kuralı da uygulayabilirsiniz. Bu limitin değerinin 1 olduğu zaten gözükür. Bu limitin değeri 1'dir. Bu ayrı bir videonun konusu, yani bu konuyla bir alakası yok. Onu da ispatlarız. Bu limitin değeri 1'dir. Eğer 1 ise dairenin alanını da gördüğünüz gibi pi r kare olarak bulduk. Bu da dairenin alanıydı. Dairenin alanı ile ilgili bir video daha gelecek. Onda da bu sefer eğri altında kalan alan hesabından integralden bulacağız dairenin alanında. Bu limitle hesabıydı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu da güzel.